Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Clash Royale'de güncelleme göz atacağız arkadaşlar. Yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar oyuna ve bu yılın en büyük güncellemesi olacak. Ve şu anda güncellemeyi yükledim ve şu anda sizlere videosunu çekeceğim. Gördüğünüz gibi oyun bayağı değişti yani. Burası yine aynı da değişen, değişen şeyleri size göstereceğim. Ve Yani bu şeyi test edeceğiz, yani değişen şeyleri test edeceğiz. İlk olarak gözümüz tabii ki bunlar çarpıyor, arenalar. Artık arenalar yirmi tane oldu. Ee, en son arena zaten efsane arena. Artık en yüksek arena yirmi, yirmi arena olacak. Ve e, kupa artık kupa sıfırlanmayacak arkadaşlar. Kupa sıfır, sıfırlanması tamamen kaldırıldı oyundan. E, kupa sıfır, kupa sıfırlanması tamamen kaldırıldı oyundan. Yani o yüzden yedi bin beş yüz kupaya ulaştık mı artık hiç oradan düşmeyeceğiz. Yani şey yaparsak, maç kaybedersek ancak düşeceğiz. Onun dışında hiç düşmeyeceğiz. Yani kupalar kendi kendine artık sıfırlamayacak. Zaten biliyorsunuz ki önceden buraya geldiğin zaman bitiyordu yani arenalar. Artık bitmiyor. Ben zaten bu arenada beş bin yetmiş dokuz kupayım. Şunu da alalım. Ben şu an bu kupadayım. Madencinin madeni diye bir şey arena ismi varmış. on beşinci arenaya. Efsane bir arena zaten bunun ismi. Cellad'ın mutfağı var. Ve artık şampiyonlar kupa yolunda açılacak arkadaşlar. Yani eskiden on dördüncü seviyede açılıyordu, artık kupa yolunda açılacaklar. Mesela Cellad'ın mutfağında Altın Şövalye ve İskelet Kral açılıyor. Kraliyet Mezarı'nda Okçu Kraliçe ve Güç Madenci açılıyor. Sonra bu Kraliyet Mezarı şeydi. Yani Dostluk Savaşları'nda olan arenaydı. Buraya eklemişler. Sakin Barınak'ta ise yeni gelen şampiyon Kesiş aç açılıyor arkadaşlar. Zaten bu şampiyonda oynayış videonu falan görmüşsünüzdür. Baya güzel bir şampiyon. Ve güçlü. Kesiş işte arkadaşlar altı bin beş yüz kupada açılacak. Ejderha kapıcıları. Zaten buna bir şey açılmıyor. Bu da baya güzel arenaymış bu arada, sevdim. Ve son arenamız ise efsane bir arena. Artık kupalar yedi bin beş yüz, sekiz bin eskiden yedi bin beş yüz düşürmüş. Efsane arena bayağı şık, şık duruyor zaten. Ee, ve arkadaşlar artık şampiyon sandık geldi. Oyun yeni, yeni bir sandık eklendi. Şampiyon sandığı ve yeni bir joker kart eklendi. O da şampiyon joker kartı. Yani sadece şampiyon, şampiyona basabileceğiz. Ve gördüğünüz gibi şampiyon sandığı bu şekilde. Bunu açtığınız zaman içine garanti şampiyon çıkıyor zaten. Aynı efsane sandık gibi. Evet, ikinci şeyimiz bu. Günlük görevler geldi arkadaşlar artık oyuna.
Şöyle gördüğünüz gibi alabiliyoruz. Bana otomatik olarak geldi bana, bilmiyorum neden otomatik olarak geldi. Ve arkadaşlar haftalık bonus var gördüğünüz gibi. Bu da açmamışım bu. Sıradan savaş yapmam gerekiyormuş. Galiba sıradan savaş dediği ne oluyor? Bu oluyor herhalde. Zaten efsane yol, efsane yol değil. Yeni bir lig geldi. Bunu size göstereceğim birazdan. Yani kupalar ve e, ligler ayrıldı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama şimdi daha gelmedik. Her neyse görevler de bu şekilde. Yani zaten eskiden vardı biliyorsunuz görevler diye kısım. Kaldırmışlardı. Bu daha da az kapsamlı bir şey. Yani önceki, önceki zaten efsane sandık falan verdi. Mega, Mega Yıldırım sandıkı falan verdi. Daha güzeldi. Ama bu biraz da sade hali. Görevli. Um, bu arada bir değişiklik yok. Ha, bu gelmiş. Artık Kral Kule ve Taç Kulesi'nin şeylerini burada görebileceksiniz. Yani işte hasarlarını, canlarını, vuruş hızını, menzili falan hepsini görebileceksiniz arkadaşlar. Eskiden böyle bir yer yoktu. Bunu yeni eklemişler. Bence gayet güzel olmuş. Ve arkadaşlar destek kaşifi diye bir tane yer eklendi. Tam bunlar aynı. Bir değişiklik yok. Ya bu ustalık yere. Arkadaşlar destek kaşifi diye bir yer eklendi. Buradan yeni deste diyoruz. Ee, buradan desteğimize olan istediğimiz kartı seçiyoruz. Mesela ben fırçayı seçeceğim. Pardon. Fırçayı seçeceğim. Buz büyücüsü, iksir golemi ve okçular. Mesela bunu seçtim. Keşfet diyorum. Ve bana bunlarla alakalı deste öneriyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel desteler öneriyor. Yani bence işe yarar bir şey. Bazılarının büyü yok. Hani bazıları berbat olabiliyor ama bazıları da güzel yani. Güzel desteler. Bence işe yarayan bir özellik olmuş. Geri diyelim. Kapat. Tekrar bir deste oluşturalım. Ee, mesela bir tane kraliyet evi destesi yapalım kendimize. Kraliyet evi nerede? Ee, burada bir yerde olması lazım. Allah Allah. Şu an kraliyet evini görmüyorum. Siz şu an görüyorsunuzdur. Yani çalıyorsunuzdur. Ha tamam. En altlardayım işte. Yani kaldırılmıyor. Seçiyoruz kraliyet evini. Kraliyet evi balıkçıyla oynuyorlar. Hemen buradan balıkçımızı bulalım. Balıkçı da burada. Tamam. Balıkçıyı da bulduk. Ve kraliyet evi de yıldırım gider. Yıldırımı da bulalım hemen.
Nerede bu yıldırım ya? Çok karıştırmış, karışık yapmışlar buraya ya. Hiç belli olmuyor. Her neyse, yıldırımı bulamadık. Hani yıldırımı boş verelim. Keşfet diyelim. Ve gördüğünüz gibi kart ve balıkçı deseni öneriyor arkadaşlar bize. Bazıları güzel desteler, bazıları dediğim gibi kötü desteler. Çünkü bazılarının büyü yok. Büyüsüz deste olması biliyorsunuz ki. Bence işe yaramıyor özellik yani. Gelmesi güzel olmuş. Zaten bunlar aynı, bir değişiklik yok buralarda. Zaten şampiyon artık aynı anda açılıyor. Ve yeni bir efsane kartımız eklendi arkadaşlar. Ee, Anka kuşu. Gördüğünüz gibi böyle bir kart. Evet, görüyorsunuz. Arkadaşlar bunu size mantığını söyleyeyim. Ee, çok yakından vuran bir kart, yani yakın menzil kartı. Vuruş hızı sıfır nokta dokuz salise. Canı bin iki yüz olmuş, canı biraz az. Hani yıldırıma falan gider. Aslında iki yüz kırk iki hasar da fena değil. Ve yok edildiğinde bir tane hasar veriyor arkadaşlar. Ve e, öldüğü zaman da tekrar doğabiliyor. Yere bir tane yumurta bırakıyor arkadaşlar. O yumurtayı burada yazıyor. dört saniye içinde kırmazsanız yumurta tekrar canlanıyor. Ve hani yumurta, yumurta kırılıyor ve içinden tekrar Anka kuşu doğuyor. Böyle bir kart arkadaşlar. Yani bence güzel bir kart. Ama hani cidden oyunun dengesini bozacak bir kart. Çünkü meta tamamen değişecek bence. Şu an bundan sonra. Evet, yeni ve yeni şampiyonuz kesici, kesici arkadaşlar. Yani bu kartta şey yapıyor. üç tane vuruş yapıyor şimdi. Ezan da okunuyor. üç tane vuruş yapıyor. Bir tanesi normal vuruş, ikincisi normal vuruş, üçüncüsü ise aduket yapıyor ve geri getiriyor yani. Ee, düşmanı geri getiriyor. Böyle bir kart. Özellik zaten çok e, iyi bir özellik. Yani yeteneği. Yani burada gösteriyorlar herhalde özelliğini. Gördüğünüz gibi böyle yapıyor arkadaşlar. Vuruş hızı da bayağı iyi bence. Evet, bir tane de yapıştırdı kuleye.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar özelliği böyle. Size atanan şeyle geri ittiriyor arkadaşlar. Böyle güzel bir özelliği var. Yani iskelet olsa ölüyor. İskelet olsanın bir antiliği var galiba. Böyle bir şampiyon arkadaşlar. Cidden güçlü bir şampiyon. Mesela bunu roket atsanız roketi tekrar geri ittiriyor. Yani düşman kuleye veya düşmanı ittiriyor. Tekrar geri gönderiyor. Cidden güzel bir e, şampiyon. Yani bu şampiyon da böyle şu sandığı açalım. Ve arkadaşlar yeni şey eklendi. Efsane yolu zaten önce söylemiştim. Altın vermiş alalım. Artık buraya geldiğiniz zaman hani burada ilerleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi bu altın basamak. Altın basamaklar e, savaş kaybets kaybetsek bile yıkılmıyor. Bir de taş basamaklar var. Taş basamaklar savaş kaybedince yıkılıyor maalesef. Yani tekrar baş, tekrar altın basamaktan başlamamız, başlamamız gerekiyor. Mesela bu ligde bütün kartı on bir levelmiş. Herkes eş, eşit şartlarda olması için. İkinci mücadele, ikinci ligde ise tekrar on bir level. üçte de on bir. dörtte mesela on iki oluyor. dörtte şeyler artıyor. Ödüller de art-, artıyor. Size ödüller veriyor gördüğünüz gibi. Beşinci gene on iki. altıda on üç. Ödüller bayağı artıyor görüyorsunuz ki. Şampiyonu on üç. Büyük şampiyonu da on dört. Yani max level oluyor. Asil şampiyonu on dört. Ve nihai şampiyonu ise zaten son lig biliyorsunuz ki burada da on dört arkadaşlar. Ödül henüz yüklenmemiş. Sıkıntı oldu herhalde. Neyse. Evet. Burada galiba liste oluyor. Aa, şey listesi. Sıralama listesi galiba. Şu anda ben açık değil. Açtı. Birinci ligdeyim zaten. Hala birinci ligdeyim. Yani artık lig şeyi buraya yönlendi de. Bence gayet güzel olmuş. Çünkü oyun daha da adil olacak bence. Böyle olduğu zaman. Normal kupa ise artık burada. Kupamızı burada kasacağız. Ve yeni bir etkinlik geliyor arkadaşlar. Anka Kuşu Partisi ve gelmiş zaten. Gördüğünüz gibi. Yani burada şey yapmam lazım. Deste oluşturmam lazım. Şöyle rastgele deste seçip tamam diyeyim. Kaybetme hakkı yok. Gördüğünüz gibi istediğiniz gibi mücadele edebilirsiniz. Kaybetme, kaybetme hakkı yok. Büyük ihtimalle herkes desteni kesici, kesici alacaktır. Ve bunda bir tane emoji veriyor. Gayet tatlı bir emoji. Aynen güzel bir emoji veriyor. Ve efsane takas jetonu veriyor. Ve şampiyon şöleni çekilişi.
Hmm, burada da şey var galiba. Burada mağlubiyet var mı var? Yani bu turnuva. Ee, burada size şampiyon arasında şey verecek, seçim verecek. Siz onu seçeceksiniz işte. Yani büyük ihtimalle herkes seçer. Herkes çünkü bayağı güçlü bir şampiyon gibi göstermiştim zaten. Evet, etkinlikler bu şekildeydi. Dükkanda herhangi bir değişiklik yok. Ve son olarak size şunu göstermek istiyorum. Kartın ayranı değişmiş arkadaşlar. Balıkçı on beş, on beşinci ayından açılıyor. Zaten burası böyleydi. Burası da bir değişiklik yok galiba. Var var. Köstebek artık burada açılıyor. Ve kart paketi burada açılıyor. Tam burada yoktu galiba, öyle hatırlıyorum. Sersemine sığınağında ise Elektro buraya gelmiş. Atıcı buraya gelmiş. Tazı buraya gelmiş. Bir sürü şey değişmiş. Korkunç, gördüğünüz gibi Anka kuşu korkunç kasabada açılıyor. Yani ben şu an kutudan çıkarsam çıkabilirim Anka kuşunu. Ee, Etik Ailesi Mega Şövalye gelmiş. Tomruk gelmiş. Cehennemeci gelmiş. Koç Binicisi gelmiş. Madenci gelmiş bir de. Prenses de gelmiş. Her şey gelmiş valla. Domuzla bir ilişki yok. Ee, orman arası. Domuz ve Devsket gelmiş. Şifacı gelmiş. Yıldırım gelmiş. Kraliyet arenasına değişiklik yok galiba. Pekka'nın oyun evine e, cadı gelmiş. Korumalar gelmiş. Bu kadar. Yani disket orası fıçı gelmiş. İnşaatçı anahtarı ise havan gelmiş. Yoksa da burada mıydı? Neyse bilmiyorum. Yani arkadaşlar bu kadar, gördüğünüz gibi kartın ayarını falan değişmiş. Büyük ihtimalle yeni arena eklemek için bunu yapmak zorunda kaldılar. Evet arkadaşlar, güncelleme bu kadardı. Ha, bu arada parti modu buraya eklendi. Artık parti modunu buradan oluşturabileceğiz. Bence gayet mantıklı olmuş. Sonra da açayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.